Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurban Bayramı ertesi. Evet. Kızlarım burada. Ufuk da tavuğuyla oynuyor. Kavga mı ediyorsunuz Ufuk? Ufuk. Ne yapıyor seninle o?
Ne yapıyor? Kavga ediyor. Elimi ısırdı, baksana.
Elini mi ısırdı?
Evet. Bir daha sakın ısırma, tamam mı?
Evet, aynen anlaşın öyle, tamam mı?
Aynen. Elini
<laughs>
ısırmadan ama. Isırmadan. Anlaştın, gördün mü?
Anlaştınız, evet. Bay bay. Görüşürüz. Civcivleri de çekelim mi? Evet. Ufuk'la beraber hem bahçede çalışıyoruz hem de arada tavuklarımıza bakıyoruz. Burada herkesin keyfi yerinde. Evet. Şu görünen küçükleri bugün attım buraya. Bir alışma şeyi var. Büyükleri biraz arada gagalıyor ama bayağı e, alıştılar.
Ne yapıyor?
Evet. Ufuk'la ısırdı mı?
Evet.
Bir şey olmaz ya o kadarcıktan. Aa, hafiften olmuştur. Gel civcivlerin yanına geçelim, gel. Gel, küs, küstüm sana da ona. Küstüm sana da. De. Küsmedin mi? Hadi gel, civcivler ısırmaz bizi, gel.
Bir daha sakın yapma tavuk, tamam mı?
Yürü. Bir daha sakın yapma tavuk, duydun mu? Ufuk seni yer sonra. Değil mi Ufuk?
Bilmiyorum, hayır ya.
Ne oldu? Yeme yeme, tamam. Evet, Ufuk'un duygusal bir anından sonra şöyle Ufuk'umuzu gösterelim. Ufuk. Evet. Civcivlerimizi de gösterelim mi?
Evet, sonra göster.
Tamam, onları gösterelim. Bak bu, bu gırk, onun yavruları var yanında, görüyor musun?
Evet.
O yavrularını bekliyor.
O tavuk yavrularını seviyor mu?
Tabii bu civcivlerin hepsi o tavuğun değil.
Abi bir de burada değil mi?
Ee, evet. Ufuk bak bak, burada şapkalı olanlar var.
Nerede şapkalar?
Aa, burada bak.
Değil, nerede?
Evet. E, fizan var. Rahibe fizan. E, şunlar astrolop.
Bu benim. Bu şap eşimin bunlar. Tamam mı?
E, şu kırmızılı olanlar e,
Bu Bunu da bunu
Kırmızı olanlar neydi Ufuk? Ben unuttum. Ayağını ıslatacaksın, gel.
kırmızı olanlar
Unuttum ya. Evet, burada ee, içeride de var. İnşallah iki tane gene e, kulübüm var. Onları yatırmıyorum ama inatla yatıyorlar. Yumurtasız bir şekilde yatıyorlar. Buradan küçük civcivlerden bugün e, koyacağım içlerine. Şey altına. Bakalım kabul edecek mi? Baş edemiyorum. Kaç defa kendine getirdim.
yine tavuk şeyde burada gördün.
Ama gene e, yatmaya ısrar ettiler. Evet. Burada da var. Bak. Minikler de var. Annesini arıyor.
Bunlar da benim.
Evet. Burada fizan.
Bunlar bu benim, bu benim, bu benim, hepsi benim.
Normal fizan.
Bunlar, bunlar.
Evet.
Şunlara bak hele hele. Bak,
Hadi Ufuk gidelim, gel. Gidelim. Onları rahatsız etmeyelim daha fazla.
Bak.
Dur kapını açayım. Hadi git.
Gerçekten.
Aa, suyun içine düştü, çıktı. Hadi gir.
Ne?
Tamam, gitti o.
Çekti çekti mi o?
Suyun içine düşmüştü, çıktı. Oraya suya basma, pis.
Ne?
Hı hı. Evet.
Evet. Şimdi ne bakayım?
Şimdi yatan yatan iki tane var burada. Bunları bir türlü ikna edemedim.
Evet.
Yerlerinden kalkmıyorlar.
Yeniden.
Bak, öbürü de yumurtlamak için giriyor. Hala kalkmıyor. O da üstüne çıkmış.
O da yumurta yapacak.
Evet. Gel Ufuk.
O da üstüne yumurta yapacak.
Evet, gel.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, devamında bahçedeki
<laughs> Baba,
bitkilerimi çekeceğim birazdan.
tavuk işi şey, şey yumurta ya.
Devamında ondan sonra. Evet. El salla bakayım. Tamam. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Kavun karpuz e, otunu kazmaya çalışıyorum. Bayramdı derken, bayram izni falan derken biraz geç kaldık. Burada karpuzumuz e, artık en büyüğü bu görebildiğim içinde. Tabii küçükleri var.
Gene bunları kuyulama sistemiyle yaptım ama e, kökte e, yanmış hayvan gübresi çok olduğu için e, biraz çabuk büyüdü. Filek diyoruz biz buna, uzayan sürgünlerine, kanatlarına. Filekleri fazla çabuk uzadı. Bu kadar uzamadan, uzamadan aslında biraz daha verime yatması lazımdı ama bir defa suladım. Başka su vermedim. Hala vermiyorum. Ee, kavun, karpuz hepsi olsun diye. Şimdi burada bir tane kavunumuz var. Bir tane. İşte oluyor yavaş yavaş inşallah. Ben de bu işten anladığımdan değil. Yani bir iki denemeden sonra, yani ikinci denemem başarılı oldu. Aynı dene, e, sistemi açıkçası devam ettiriyorum. Evet. Şimdi buraya pırasalarımızı dikmiştik. Burada e, atalık domates, çeri domates, atalık tohum çok e, güzel, lezzetli oluyor. O yüzden ondan diktik. Bayağı var. Şurası şöyle olduğu gibi ondan. Evet, daha büyük domateslerimiz var. Buraları biraz geç diktiğimiz yer. Evet, biberlerimiz biraz daha toparladı ama dediğim gibi işte sürekli burada olamadığımız için e, su veremiyoruz. Yani su istediği zaman sulayamıyoruz. Bizim isteğimize göre suluyoruz açıkçası. Sıkıntılı durumu görünce. Ve bunlar da e, bu boyda biber vermeye başladı bazıları. Şimdi biraz da şöyle oluyor. İlk fideyi e, diktiğim zaman can suyu, sonra e, biraz köklenmesi için sulamaya devam ediyorum. Sonra sulamayı bırakıyorum ki e, bitki o sıcağı görünce e, daha iyi köklensin. Bacaklarını daha derine göndersin diye. E, o da başarılı oluyor bence. Evet, domateslerimiz bu sene hiçbirini budamıyorum. İçinin otunu alacağız, temizleyeceğiz. Ee, bu kavun, bu kavun e, yumruk kadar oluyor. Ben bunu dikmiyorum. Bu e, geçen sene keşfettim. Bunu bahçede kendi çıkıyor. Kavunu oluyor. Kavun yumruk kadar büyüklüğünde oluyor. Hatta geçen sene bununla e, balığa gittim. E, balıkta yemleme yaptım.
O da bayağı başarılı oldu. Kokusu çok güzeldi. Evet. Şimdi sürekli bahçe sulayan arkadaşlara seslenmek istedim. Bak, bakın yerden kaç santim ee, bir karış deyince böyle oluyor bu karışım. Şöyle ne kadar da domates. Üstünde domates, üstünde çiçek, üstünde çiçek, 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 çiçek. Bunların hepsi domatese dönecek. Peki nasıl oldu bu? Bu nasıl oldu? Ee, sürekli su vermedim. Bitki strese girdi. Benim suyum yok. Susuzum. Ben tohum veremeyeceğim. Benim köküm geçecek. Ben bir an önce domates verim. Tohum yapayım açıkçası. Onun derdi tohum yapmak. Bize domatesini yemek. Yani hepsi böyle. Hepsi neredeyse bakın yere değiyor. Görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz. Biraz araştırmayı, deneme yapmayı seviyorum. Onun da e, yaptığım denemeler başarılı olunca paylaşmaya çalışıyorum. Başkaları da yararlansın diye. Evet, görüyorsunuz. Görüyoruz. Şimdi e, videosunu çektiğimiz mısırlarımız şu boyda. Bunlara da aynı karpuzlar gibi çukur yapmıştık. Onlar da bu boyda. Bunları da sürekli sulayamıyorum. Normal mısırımız bu kadar büyüdü. Otunu yeni kazdık. Bak bugün kazdık. Normalde ikinciyi kazmamız lazım bu dönemde ama dediğim gibi zaman olmayınca bir de burada e, bahçede yaşamıyoruz. Evet, şuraya bakın, buranın sıkını almayı es geçmişim. Evet. Arada kaçırmışım yani. Evet. Sulama yapıyorum yani. Ee, şimdi bunların olduğu yerden, bu fiskelerin olduğu yerden yaklaşık yüz elli metre şöyle güneş de var ama şu aşağıdaki sıralı ağaçların orada küçük bir dere var. Orada benzinli pompam var. Oradan boruyla basıyorum anca. Ee, bu kadar. Şöyle de bir sıkıntım var suyla ilgili. Etrafta çeltik yapan çok var. Yani pirinç. Ee, ona da ilaç atıyorlar. Artık ot ilacı falan filan. Hepsinden karışık mecburen veriyorum. Başka suyum yok.
<coughs> Şöyle göstereyim. Ee, tarla sahibi benim bahçenin başına kuyu vurdu. Ee, ben de işte kuyu vurunca benim bildiğim suyunu sürekli çekersin ki su gözenekleri açılsın. Ben de bu yaz öyle yaptım. Beyefendi istemedi. Ben de söktüm pompayı. Götürdüm dereye. Bu da e, aşağıdaki mısırı diktikten sonra diktiğim mısırım. Burası biraz daha e, boylu oldu ama şimdiden püskül vermeye başlamış şeyi e, yani genel sulama sıkıntısından. Geçen sene çok sulamadım bahçeyi. İki defa mı ne sulamıştım. Bu sene bütün sezonda iki defa sulamıştım. Bu sene bu e, mısırlara ikinci diyeyim. Salatalıkları, biberleri sürekli suluyoruz zaten. Evet. Tohumlarımızı en alttan bıraktık. Atalık tohumu. Ee, dikenli salatalık uzun oluyor. Tabii bağlayacağım bunları. Hepsine yetişmeye çalışıyorum. Evet, mısırımız. Evet. Şimdiden iki tane kelle püskülü görüyorum. Ee, bunların hepsini bütün ne diktiysem bitki besleme ürününün içine koyuyorum akşam tohumları. Pardon. Ee, sabahleyin dikiyorum. Ondan sonra köklenme mükemmel oluyor. Süper oluyor. Artı burada ben hiçbir şekilde e, gübre kullanmıyorum. Hayvan gübresi. E, bunda zaten çoğunu karpuza kullandım. Tarlaya sermeye yok. Sağ olsun bir arkadaşımız var, o veriyor. E, herkes kendi kullandığı için o da biraz veriyor. Bazıları vermiyor, para istiyorlar falan filan. Ben de açıkçası çok şey yapmıyorum. Bugün söktüğüm mısırın saçaklarını göstereyim size. Yani şimdi mısırın boyu şu çok büyük değil. Yani yaklaşık kırk elli santim falan. Evet. Köklenmeye bakın. Saçaklara bakın. Görüyor musunuz? <coughs> Şimdi bu daha ilk e, şeyde ikinci boğaz doldurma yaptığımız zaman buradan bir daha saçaklanacak. Ondan sonra bir anda fırlayacak. Bir anda büyüyecek.
Evet. <coughs> Burada da salatalık var. Şimdi e, biz salatalığı şöyle dikiyoruz. Domateste yapmıyoruz ama fasulyede, mısırda ve salatalıkta önce seraya dikiyoruz. Seradan şu anda yiyoruz zaten. Sonra seradaki bitme şeyine, yani nasıl diyelim, seradakini diktim. Bir ay sonra dışarıya dikiyorum. Bu da vermeye başladı. Bundan da ufak ufak alıyorum. Seradakinin de zamanı geçecek inşallah, böyle yirmi yirmi beş güne işi biter. Onu sökeriz, bunu yeriz. Şu yukarıdakinde var salatalık. Şimdi yeni fidem var. E, fideyi evde hazırlamıştım. Biraz güneşe bıraktım birkaç gün. Tam iyi köklensin, kendine gelsin diye. Sonra şurada az ileride büyük mısırların orada bir boşluk var. Oraya bir daha dikeceğim. Yani buradaki salatalığın zamanı geçtiği zaman onu yemeye başlayacağım. Yani kışa, kışa kadar salatalıksız kalmıyoruz. Ee, bizimkiler turşuluk kornişon salatalıktan olmaz ama zirai çünkü şu turşuluklar tohumluk bırakmışlar ama olmaz. Bu gene atalık tohumu çok güzel oluyor, uzun dikenli salatalık. Evet. Kavunlarımız çok yeşillendi. Çok. Yani şimdiye kadar yumruk kadar şey olması lazımdı. Kavun olması lazımdı. Kazmamız burada. Kazmayla ot kazıyoruz. Çapa gibi bir şey o da. Ondan sonra evet. Şimdi hortum buradan gidiyor. Bu benim hep e, eskiden beri ahşap ev hayalim vardı. Herhalde köye yapamayacağım. Artık bununla bunu buraya yaptım. Bununla yetineceğim gibime geliyor. Ama yapmak istiyorum. Bakalım. İşte bunu da küçük bir şey yapacaktık. Eş dost sayesinde biraz daha büyüdü. Sağ olsunlar. Evet, pompanın yanına gidelim. Buradan beri komşunun yoncası var. Biçmiş. Buradan böyle gidiyoruz. <coughs> Şimdi burada başka birinin bahçesini göstereyim arkadaşlar. Ee, mısır var. Mısır dikmiş. Görüyorsunuz sulama hatları da var.
Ne zaman diktiğinin farkında değilim. Yani benden sonra mı dikti, önce mi dikti bilemiyorum ama adam yapmaya uğraşıyor ama azotlu gübre atıyor. Ben üç yıldır benim tarla azottan arınmıştır artık. Kimyasaldan diyeyim daha çok. Aslında arınmıştır. Şimdi pompam burada. Güneşten görünmüyor. Pompam burada. Ee, işte suyumuz, güneş geliyor. Bu kadar su akıyor. Ee, şuradaki yağ gibi tabakaları görüyorsunuzdur herhalde. Görüyorsunuz. Bununla bahçe yapmaya çalışıyorum. Yani normal suyum olsa nasıl olur bilmiyorum. Belki bu iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Ee, bir şey de diyemiyorum yani. Buradan e, kırklık boruyla çıkıyor. Kırklık emiş, kırklık boruyla çıkıyor. Belli bir mesafeye kadar, yani şu ormanın içine kadar kırklık gidiyor. Ondan sonra e, otuz beşlik boru buldum bir yerden, öyle denk geldi. otuz beşlik boruyla yukarıya kadar çıkıyor. Orada sulama yapmaya çalışıyorum. E, mesafe çok uzun olduğu için iki tabanca anca çalıştırıyor. Üçüncüyü çalıştırmıyor. Yani benim şu gördüğünüz bahçeyi sulamam üç günümü alıyor. Yani üç akşamımı alıyor diyeyim. Günümü demeyeyim çünkü gündüz sulayamıyorum. Çok sıcak oluyor. Sıcakta sulamak istemiyorum. Gölge dönüyor. Güneş diyor, gölge geldiği zaman her şeyimi hazırlıyorum. Sulamayı çalıştırıyorum. Evet, seranın içinde göstereyim size. Bakın bu sene ne olduysa bizde tembellik yok ama çalışıyoruz ama yetiştiremiyoruz. Odunları bile toparlayamadık buradan. Ben böyle dağınıklığı sevmem aslında ama işte toparlayamadım. Zaman yok. Zaman yok, zaman yok. Evet. Şimdi burada çileklerimiz, gene artan biberler falan burada. Evet, burası orman olmuş. Tamamen her taraf dolu. E, fasulyelerin zamanı geçmeye başladı.
Salatalıklara hiç budama yapmadım. Önceki yıl çok uğraştım. Sürekli budadım budadım. Bu sene saldım yakasını. Yani her taraf çiçek dolu. Sürekli topluyoruz. Yani en kötü e, iki günde bir yedi sekiz kilo falan salatalık alıyoruz. Bakın bunu da görmemişler yerde. Bakın şimdi burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Daha yukarılarda yok. Yukarılarda çiçekte. Bu buradaki şu e, üç tane kökü yani salatalığı sonradan diktik. Önce bunu diktik, sonra onu diktik. Sonra komşunun tarafı. Komşunun diyorum ama hepsini beraber yiyoruz ya. Şey yok. Ayrı yok. O onun bu tarafa yapıyoruz. O burayı da beraber yapıyoruz. Orayı da beraber yapıyoruz. E, kimin ne ihtiyacı varsa orada benden taraftan da topluyor. Bu taraftan topluyor. Bak bu, bakın burada biberler daha güzel olmuş. Daha iyi büyümüş. Ee, salatalıktan gene tohumluk. Şimdi bir sürü tohumluk bırakıyoruz. Çünkü e, önceki seneydi galiba. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Bir sürü tohumluğumuz var. Hatta tohumluk salatalıkları başkalarına da verdik. Onlar da edinsin diye. Ee, ayırdığımız tohumların içinden içi boş çıktı. İçi olmadı. Sonra tohumluk verdiklerimizinki dolu çıkanlardan tekrar geri istemeye şeyinde kaldık. Çünkü kaybetmek istemiyoruz bunu. Kaybetmek istemiyoruz çünkü çok güzel, çok lezzetli, çok sulu. Evet. Şimdi burada da biberler var. Biz bu işin ticaretini yapmıyoruz. Ee, tamamen zevkine, kendimize, e, fazlasını eş, dost isteyene veriyoruz. Bakın çiçek, her taraf çiçek. Tabii böyle arada böyle bir sıkıntı da var. Mantar oluyor. Kuruyor. Evet. Fasulyelerimiz her tarafta. Evet. Görüyorsunuz minik minik. Minik minik alttan yukarı çiçek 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 çiçek. Bitti. Evet. Şimdi Az önce söylemiştim size boş yer var diye. O söylediğim yer şurasıydı. Şu ağaçların arasından gözüküyor. Buraya yukarı boş yer var. Bir de buraya yukarı boş yer var. Ne olmuş? Orada büyük e, fasulye var. E, bir şey de diyeyim. E, benim mısırların içine de daha bugün ektik. E, mısırlar şey yapacak. Sırık görevi yapacak. Onun içine de bugün diktik. Burada da daha yeni dikilmiş, yeni çıkıyor fasulye var. Yarın öbür gün nereye kadar var? Buraya kadar var. Buradan yukarıya yok. Şu kazıklar zaten onun için işaret olsun diye. Görüyorsunuz. Buradan yukarı yok. Buraya da, buraya yukarı da on beş yirmi gün sonra fasulye dikilecek. Deniyoruz. Mısırın içine dikilecek. Dediğim gibi bildiğimizden değil, deneyerek güzel şeyler elde ediyoruz. Biraz bu arazide de biraz fasulyeyi geç ekmek avantajlı, şöyle avantajlı oluyor. Erken olduğu zaman mantar hastalığı oluyor. Geç diktiğimiz zaman daha iyi verim alıyoruz. Bu daha önce de söylemiştim herhalde. Bahçeyi kiraladığımda buraya işte e, şu aşağıya limon, mandalina, portakal, portakal diktim. Onlar açtıydı, olmadılar. Kurudu. Ee, şeftali, incir dikmiştim. Şey, incir çok şey olmadı ama şeftalim bu sene ilk defa e, şeftali verdi. Şeftaliyi severim o yüzden. Şöyle. Daha olmadı. Olacak inşallah. Yani böyle bir yani e, çok mutlu ediyor beni böyle gördüğüm zaman. Yani bir şey yapıp başarmak başka bir his, başka bir arzu. Ne bileyim, mutlu oluyorum. Şimdi bir de şeyi yapacağım. Biraz daha e, hava kararsın diye bekliyorum. İki tane kulüp var. Bir türlü kendilerine gelmiyorlar. Bu akşam onların altına civcivlerim de var ayrı. Civciv koyacağım birkaç tane. En azından onlara sahip çıksınlar. Kabul ettirebilirsem deneyeceğim. Ee, onu da göstermeye çalışacağım size. Evet.